Hocam sorumlu benim dediniz.
Evet.
Federasyon yönetimini sorumlu tutmadınız. Şimdi iki seçenek var. İstifa etmeyi mi düşünüyorsunuz yoksa dört maç on iki puan hedefiyle kadroda radikal değişiklikler mi yapacaksınız?
Yani ne yapacağımla ilgili konuşurum ama yani yönetimi şöyle, ben yani o kültürü anlatmaya çalışıyorum. Sahaya çıktığımız zaman istifa bağırılıyorsa, bir sene önceden beri maaş veya futbolla işte git ne zaman gideceksin diye bağırılıyorsa bunların Türk futboluna bir şey olmayacağını söylemeye çalışıyorum. Çünkü yönetimin yapacak bir şey yok. Yani sahaya çıkan yönetici değil ki. Başkan bize her türlü imkanı veriyor, çalıştırıyor. Konu karışıyor. İşte benim bir sene önceden daha bu maçtan yani şeyden değil, Mart ayından daha önceden itibaren başlayan işte ne maaş alıyor, almıyor. İşte orada yani bir düzen var Türkiye'de. Ha onlar da bu maçın kaybını söylemek istemiyorum. O yüzden yani söylüyor, anlatıyorum onu. Bugün yarın biri de gelse aynı şeyi yapıyor, yanlış yaparsınız. Yani bana yapılan oraya yapılırsa yanlış yapılır. Alırken yalvarıyorsun, aldıktan sonra hakaret ediyorsun. Bu doğru değil benim söylem ama siz nasıl istiyorsa, siz derken şahsınızı ülke olarak nasıl istiyorsan öyle yaparsınız. Sahada çıkan oyuncu e, sorumluluktan kaçmaya e, gelir duruma düşüyorsa o zaman bir baskıyı kendimiz oluşturuyoruz. Yani bunları birini suçlamak için söylemedim ama böyle bir hava hissediyorum. Yani daha birinci dakikada e, kazandığı zaman abartımız fazla, kaybedince e, futbol kültürü eğitimle olur, zamanla olur, doğru işlerin sürekliliği olur. Biz bir iki maç kazandık mı mükemmel dedik. Bir maç kaybettik, kötü olduk. Ben bunları söylerken bugünkü bir mazeret olarak söylemiyorum. Genel olarak bundan sonra da yine aynı şekilde bir hoca da gelse, bir yönetim de gelse, oyuncu da değilse bu sistemin, yani bu anlayışın doğru olmadığını, bu kültürün doğru olmadığını söylüyorum. Ama bugün biz maçı alsaydık da bu yanlış var ki daha önce de aldığımızda da söyledim. Bugün kaybettik, aynı şey var ama bugün başarısızlığı ona da bulmak doğru bulmuyor. O yüzden başkan yani bugün maçı iyi aldık, yönetim çok iyi. Kötü, maçı kaybettik, yönetim kötü. Başkan oynamıyor yani. Teknik adam olarak benim seçiyorum. Türkiye'de olabilecek en iyi oyuncuları almaya çalışıyorum. Orada aldığım eksikleri siz tartışıyorsunuz, eleştiriyorsunuz. Ben de bugün sahaya çıktığımda eleştirilerinize onun için saygı duyuyorum. İşte seçimlerim iyi olsaydı maç kazanırdım veya takımı iyi oynasam kazanırdık. O zaman sorumlusu benim. Ha, kararla ilgili dediğim gibi onu da alırken bir çalıştığınız bir kurum var. Onunla ilgili konuşursunuz, alırsınız. Sizin beklentiniz veya birilerinin beklentileri sizin beklentiniz derken yani işte bir sorunun cevabı net değildir orada. Yani şimdi hadi ben bunu dedim, yarın sözü yani bir oyuncu sahaya sürüyorsun, sürerken bile yanlış yaptık deme durumunuz da olabilir. Yani şu andaki görünen tablo iyi bir tablo değil. Ben bunu söylüyorum. Mutlu değilim, huzursuzum. Ee, kahredici bir sonuç. Ee, İnsan hayalleri için yaşar, hayallerine kavuşmak için yaşar. Ee, biz kaldı ki hayallerin dışında Avrupa Şampiyonası'na, Dünya Kupası'na katılmak, üst üste orada yarışmak, aynı zamanda ülke futbolunun gelişmesini isteyen bir kişiyim.
Ama yine de ben katılabileceğini düşünüyorum. Bu kadroya inanıyorum, inancım var. Ben başaramadığımı düşünüyorum. Ama buna sahip çıkılması, sahip çıkmak taviz vermek değil. Yani e, yok etmek, baskı altına almak doğru değil. E, bunu için söyledim. Yoksa bugünkü maçın sonucunda işte buna bağlarsa o da doğru değil. Yani bazı söylemlerin başka yerlere kayıyor. E, tekrar söylüyorum, bugünkü maçın kaybettiğimizde sonuç olarak başında da bendim. Ama bu kadronun iyi oynayıp kazanma şansının olabileceğini düşünüyorum. Olabilmesi için de bu dediklerimizin biraz daha sakin kafayla düşünülüp iyi yapılmasından yana. Yani kendi şahsımla ilgili yani bir senedir neden maaşlar anlatıldı, neden bir saldırı oldu onu bilmiyorum. Yani düzen öyle, ya şeytanlık mı var, başka bir şey mi var bilmiyorum ki. Yani olabilir, bunların hepsi var Türkiye'de. Yanında çalıştığın adam bile başka şey düşünüyor. Ben bakmıyorum. Ama onları güldürdüm. O da benim hatam yani, üzgünüm. Ama ben onlara hiç cevap vermek istemedim. Konumuz da o değil ama yani bu neden olur? Bu bana olsun ama ben gittiğim zaman da gelen birine olmasın. Yani Lucescu giderken kovmak isteyenler, bana gelirken yalvaranlar, sonra altı ay sonra başları, başları iyi gidince suçlamaya başlıyorsa o zaman bir düzende bir yanlışlık var. Ama bu bugünkü maçın sonucu değil. Yani anlatıyorsunuz da o yüzden söyledim. Ee, yani ben bir bedel öderken bir düşünce devrimi olsun isterim. Yoksa benim gitmem, benim gelmem. Ben yalvararak gelmedim yani. Ha, gelirken sevinerek geldim ama bana yalvardıklarını düşünüyorum.